Evet, değerli izleyenler hoş geldiniz efendim canlı yayınımıza. Birazcık malum geç e, girdik yayına. E, sizlerden ve konumuzdan özür dileriz. E, birazcık e, trafiğe, <laughs> trafik nedeniyle.
Trafikten
Çünkü e, meclisin önünde e, trafik tıkalı. E, belki siyasetin üzerine bir baskı unsuru olmak için bu yollar deneniyor ama iki bin yirmi bir yılında artık bu yolların pek ben bir ben pek bir yararını olduğunu düşünmüyorum. Siyasetin üstüne baskı kurulmuyor. Ee, yaşamı, yaşam döngüsü aksayan vatandaş her şeye, her şeye sinirleniyor. Ee, elbette hak arama noktası başkasının yaşam hakkını kısıtlayarak olmayacağını düşünüyorum. Ee, değerli bir konu ağırlıyoruz. Hatta belki bugün önümüzdeki gelecek haftalarda kendisini daha alırız, daha uzun konuşuruz. Ancak pratik olur. Ee, anlayışı için de teşekkür ederiz. Halkın Partisi e, Milletvekili ve Genel Sekreteri Sayın Gülşah Sanver Manavoğlu canlı yayın konuğumuz. Efendim Sayın Vekilim hoş geldiniz.
hoş bulduk. Nasılsınız?
Nasılsınız?
İyidir, tamamdır. Biraz işte trafiğe takıldık ne yazık ki.
Sorun değil.
Üstelik de tecrübem de vardı ama <laughs> gene
Sorun değil. Ben çok teşekkür ederim size efendim. Çok sağ olun. Ee,
teşekkür ederim.
bizden de kaynaklanan yanlışlar var. Sizlerden ve izleyicilerden tekrar özür dileriz.
Yani birbirimize karşı şey her zaman.
Sayın, şimdi efendim son zamanlarda Halkın Partisi'nde bir e, böyle bir ölü toprağa atılmış mı diyeyim, ne diyeyim, böyle bir şey var. Yani böyle bir e, motive bir durum görüyorum ben. Yani bu e, hükümet sonrası elbette Halkın Partisi neden hükümete girmedi sorusuna pek çok kez yanıt verdiniz ancak bu kendi içinize de birazcık yani e, bir öz eleştiri yapmanıza sebep oldu diye biliyorum ben. Yanlış düşünüyorsam olabilir.
Tabii tabii.
Ancak e, son zamanlarda böyle bir e, yani hemen hemen her konuda e, sizin, Jale Hanım'ın, tabii Genel Başkan'ın, pek çok ismin e, daha nasıl diyelim, daha daha protest, daha aktif, daha e, bir e, söylem ve eylem bilincinin olduğunu görüyoruz. E, yani e, seçime mi hazırlanıyorsunuz? Nedir bu e, şeyiniz, motivasyonunuz sebebi Gülşah Hanım?
E şimdi tabii her an seçim olacakmış gibi hazır olmak da önemlidir.
Evet.
O konuda hiçbir zaman biz e, rahat değiliz. Yani ülkenin gerçekleri belli, son dönemde yaşananlar belli. Önümüzde birçok başka şeyin yaşanacağı da çok aşikar bir e, şekilde ortada.
Evet.
E, o yüzden bir defa e, özellikle Halkın Partisi olarak işte Cumhurbaşkanlığı seçimi sonrası kendi içimizdeki öz eleştirimizi e, yapmaya devam ediyoruz tabii ki. Öz eleştirimizi yaptık, bitirdik diye bir şey yok. Sürekli olarak biz hem ilçe e, yönetimlerimizle hem de genel anlamda tüm üyelerimizle birlikte e, sık sık bir araya gelerek bu konularla alakalı e, işte ne yanlış yaptık veya neyi daha farklı yapmamız gerekirdi, nasıl yapmamız gerekirdi, onları tartıştık. E, Tabii ciddi bir e, süreç geçirdik. E, üç kişi bizden ayrıldı. Gidip işte bu e, olmayacağı belli olan, yani hükümet adı hükümet ama varlık olarak hükümet varlığı olmayan bir yapının aslında sürdürülemez olduğunu da biz daha önce de söyledik. Söylediklerimizin de doğru çıkmasıyla birlikte zaten bizim haklılığımız daha da belli oldu. O yüzden güven açısından da e, halkın arasında şu anda e, ciddi anlamda destek bulmaktayız. Özellikle son iki aydır sürekli olarak biz sahadayız.
Evet.
E, ve daha da etkin bir şekilde sahada olmaya devam edeceğiz. Ve oradan aldığımız, halktan aldığımız yorumlardan e, görüyoruz ki gerçekten bizim daha en baştan söylediğimiz söylemler tamamıyla doğru çıktı. Ve bu hükümet ne yazık ki şu anda e, dedi, bugün zaten şimdi mecliste, meclisi dinleyerek geldim ben de bu arada. Gördünüz orada e, Başbakanın ve Eğitim Bakanı'nın halini.
Evet.
E, Milletvekilimiz Sayın Jale Rafik Rogers çıktı kürsüye, çok e, güzel bir durum değerlendirmesi ortaya koydu. Ve yapılması gerekenler noktasında da önerilerini sunduktan sonra özellikle özel, e, özel pardon üniversite yani yüksek öğrenim konusunda da ciddi e, cevabı net olabilecek sorular sordu.
Evet.
Buna rağmen işte geçen hafta ben sizin sorularınıza zaten cevap vermiştim dedi Eğitim Bakanı. Geçen hafta konuştuğumuz zaten normal bizim iç eğitimimizle alakalıydı. Yani işte ilkokul, ortaokul, lise, e, devlet eğitimimizle ve çocuklarımızın eğitimle alakalı sorulardı ki onlara da cevap alamadık biz geçen hafta.
Evet.
Aldığımız cevaplar da bizi tatmin etmedi. E, ne yazık ki Eğitim Bakanlığı'nın son dönemde vermiş olduğu cevaplar zaten hem tatmin etmiyor hem de kendiyle çelişiyor ve kendi hükümetiyle çelişen e, konuşmalar yapıyor. Herkes de bunu ciddi anlamda e, seyrediyor ve bu sıkıntıyı görebiliyor.
Evet.
Bugün sorulan soruların cevaplarını çok net bir şekilde kendi müdürlerinden, müsteşarlarından kendi eğer bilmiyorsa alıp verecekken belli ki e, bu konuda bilgisi olmadığı için bunun üzerini demagoji yaratarak örtmeye çalıştı. E, tabii biz bu soruların cevabını almak için bu hafta ciddi anlamda tekrar girişimlerimizi yapacağız. Sorular da şudur. Ne gibi bir planlama yapıldı yüz yüze eğitimle alakalı önümüzdeki dönemde yüksek öğrenimin e, konuşulurken ve e, yatay geçişlerin durumu nedir? E, biliyorsunuz e, tercihler başladı, sınavlar başladı. Lise sonların hem dünyada hem Türkiye'den de tercihler e, başladı, yapılıyor sınavlar. Yani üniversite yerleşmeyle alakalı bütün işlemler şu anda başlamıştır önümüzdeki dönem için.
Evet.
Bunlarla alakalı biz detay ve çalışma istedik. E, buna tabii cevap veremeyeceği için Eğitim Bakanımız başka şeyler söylemeye başladı. Zaten Başbakan da Eğitim Bakanı'na e, konuşuyordu. Milletvekilleri e, kürsüden konuşma yaparken dinlemeye bile e, niyetleri yok. Çünkü herhalde başka bir pazarlık konuşuyorlar işte. E, ben yarın kurultayda kazanmak için Beolgun acaba ne istesem Türkiye'den falan gibi büyük olasılık onlardır hesaplar. E, yani artık gerçekten bunları halka açık açık da anlatmak zorundayız sevgili Levent. E, aklında ne yazık ki bu hükümetin vatandaş yok. Çocuklarımızın eğitimi yok. Sağlığımız böyle var gibi ama yok. Çünkü sağlıkçılarımız sağ olsunlar bize sahip çıkıyorlar o konuda. Ee, özellikle Sağlık Bakanlığı'nın e, ekipleri ciddi anlamda çalışıyorlar. Elinde, ellerindeki imkanları kullanmaya çalışıyorlar ama aradaki e, bakan artı, başbakan artı diğer bakanların koordinasyon bozukluğu olduğu için onların emeklerinin karşılığı da zaman zaman dışarıya yanlış yansıyor ve e, bu insanlarımız, yani bu müsteşarlarımız, müdürlerimiz, Sağlık Üst Kurulumuz e, dışarıdaki iş insanından ve vatandaştan bile e, duymak istemediğimiz bir şekilde de e, yorumlanıyor, yani eleştiriliyor.
Evet.
Ama aslında esas sıkıntı ilgili bakanlık, bakanın ve ilgili hükümetin başbakanının koordinasyonsuzluğundan dolayı bu yapının dışarıya aksayan anormal konuşmaların aslında yansımasıdır baktığımızda. E, o yüzden sıkıntılı bir ortam var. Yani evet. Ha biz de bu ortamda dediğim gibi arazide e, konuştuğumuzda e, vatandaşlarla zaten şu anda bizim bize geri dönüşler şu şekilde oluyor. Ya siz hükümetteyken ciddi anlamda ortada güven veren bir duruş vardı. Her ne kadar da imkanlar olmasa çıkıp bir şekilde siz anlatıyordunuz ve en optimal şekilde kurgulayıp gerek kuralları gerekse uygulamaları bize anlayacağımız şekilde anlayıp ona göre de birlikte planlıyordunuz üst kurulda dediler ve bunun da çok net bir şekilde dışarıdan göründüğünü ve artık belli olduğunu herkes bize söylüyor yani.
Evet.
O yüzden canlandık diyelim size.
Evet. Ee, tabii şey.
<laughs> Canlıyız aslında da yani daha da canlanmak gerektiğini anladık. Çünkü bu hükümet gerçekten çok umursuz diyeyim.
Evet.
Tek kelimeyle anlatayım size.
Yani e, şimdi e, örneğin e, yani e, atıyorum işte mesela sınır kapılarıyla ilgili e, bir noktada yani e, sizi yani sınır kapıları açılması yönünde mesela Halkın Partisi'nin ilk uyaran siyasi kurumlardan biriydi yani sınır kapılarıyla ilgili noktada.
Tabii tabii.
Onu diyorum. Mesela şimdi yani bu son dönemde e, Kutlu Adalı cinayeti konusuyla ilgili Halkın Partisi'nin bir e, yine bir söylem birliği görüyorum. Yani böyle bir e, yani bir önceki dönemlere göre daha e, böyle sanki de yani Halkın Partisi'ne bu protest ruh ve bu muhalif ruh daha çok e, yakışıyor demeyeyim de sanki de burada daha çok kendinizi buluyorsunuz gibi hükümetten gibi geliyorum. Ben bilmiyorum, yanlış mı düşünüyorum?
Evet, biraz hem muhalif ruh gibi olabilir ama doğru yolu gösteren ruhtur aslında bizimki.
Anladım.
Yani ciddi anlamda rasyonel bir şekilde ülkenin ihtiyaçlarını ortaya koyarak, evet,
Yani sadece eleştirme değil, evet sadece eleştirme değil, ortaya görüş de koyuyorsunuzdur.
ülkenin durumunu değerlendirerek, ortaya koyarak ona göre öneri ve görüşlerimizi ve gerçekçi ve samimi koyuyoruz farkındaysanız.
Evet.
Yani sırf muhalefet yapıyoruz diye farklı şekilde konuşmuyoruz. Siz de bunu fark ettiniz belli ki.
Tabii ki.
Ee, gerçekçi olan bu bizim önerilerimiz e, vücut bulduğu zaman da zaten görüyorsunuz. Halkta da ciddi anlamda bir kabul görüyor aslında yapılan uygulamalar.
Evet. Şimdi meclis gündemi, yani bugünkü meclis gündemi önümde açık. Ee, ve meclis gündemi de içerisinde tabii yine Halkın Partisi'nin, sizin hem memleketin, muhalefetin konuşması var. En çok da yine Halkın Partisi içerisinde var. Ee, sizin de yani gündeme öneriniz var. Sağlık, Turizm, Eğitim Bakanlarına ve Başbakan'a öğütler diye bir başlık sunmuşsunuz ama ben yani öğütler kısmından çok ortaya koyduğunuz bu az önce anlattığınız sorunlarla ilgili de ben kısa dönem reçete nedir Gülşah Hanım? Çünkü siz dobra konuşan bir siyasetçisiniz. Kısa dönem reçete nedir? Yani biz erken seçim olacak ve bu işler çözülecek mi? Ne diye, nasıl bakarsınız?
Ha, kısa dönem ekonomik reçete, kısa dönemde, şimdi ekonomikten önce siyasi reçetede şu ekonomiye de dayanan şey, ucu reçete şudur aslında.
Ekonomik ve siyasi reçete. Evet. Evet.
Çok hızlı bir şekilde aşı bizim elde etmemiz gerekiyor. Türkiye Cumhuriyeti ile bu konuyu ciddi anlamda müzakere edip e, ayak diremek gerekir sevgili Levent. Yani Türkiye Cumhuriyeti kendine göre sebeplerden e, buraya aşı e, lojistiğini belli bir hızla yapabilir. Türkiye'nin içerisinde kendi illerine yaptığı oranlamayla bunu e, eşitleyerek, ama şimdi net olan bir şey varsa şu anda bizim ülkemiz küçük bir ada ülkesi olduğu için ve kaynakları da kıt olduğu için ve kaynak bulmak noktasında yani finansa erişimi de olmadığı için, sıkıntı yaşadığı için ciddi anlamda ekonomisini hareketlendirmesi gerekir.
Evet.
Bizim ekonomimizi hareketlendirmemiz için de açılmamız gerekir. Açılabilmemiz için de aşı oranımızın oranımızın e, çok yüzde ellileri geçmesi gerekir. Yani vatandaşın burada yaşayanları aşılamamız, yani sayısı yaşayanların yarısından fazlasını aşılamamız gerekir ki açılabilelim daha rahat.
Evet.
Çünkü çok kısıtlı açılma zaten size gene de tercih ettirmez yurt dışından gelişleri buraya. Gerek öğrenci olsun gerekse turizm, turist olasınız. Yani bizim aslında şu anda ilk etapta çok hızlı bir şekilde eğer Türkiye Cumhuriyeti bize tamam önümüzdeki hafta belli bir miktar aşı gelecek diyor Sağlık Bakanı, ama onun e, hem yüksek miktar dediğinde o sayının e, hatırlarsanız bir ara gene yüksek miktar dediğinde Sayın Başbakan yirmi bin geldi dedi ki beklenti en az seksen binlerdeydi.
Yüksek miktarda gelecek.
O yüksek miktar kelimesi ve cümle onu kurduydu biliyorsunuz.
Evet.
Şimdi baktığımızda benim hatırladığım bir şey var. Çok da emin değilim tarihten. Ama şunu hatırlarım. Haziran sonuna kadar beş yüz bin aşı gelecek dediydi şey. Ee, Başbakan hatırlar mısınız? İlk ziyaretinde.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti'ni. Ben bunu geriye dönük geçen araştırıp gelecektim aslında. Ta size geleceğim bugün belli olduğu için e, <laughs> aslında çalışmadım o bölümü ama benim aklımda kalan, siz de bakarsınız, e, gerekirse program sonrası birlikte bakarız.
Evet. Evet.
Öyle hatırlarım ben. E, seyirciler de bakar. Ben Haziran sonuna kadar beş yüz bin aşı diye bir rakamın ağzından çıktığını hatırlarım. E, Sayın Başbakan'ın Fuat Oktay'la görüştükten sonra. E, bu da demektir ki biz şimdiye kadar Türkiye Cumhuriyeti'nden kaç tane aşı e, teslim aldık? yüz yirmi bin ya da yüz kırk bin olması lazım. Tam rakamları yazılı yüz kırktır sanırım.
yüz yirmi galiba. yüz kırk galiba. Evet.
E, bu demektir ki bize aslında e, bu Başbakan'ın söylediği, bu verdiği bilgiye göre ki ben yüzde doksan dokuz böyle olduğunu da hatırlıyorum.
Evet.
Bilmem siz oradan bir bakarsanız memnun olurum. E, üç yüz altmış bin aşı gelmesi lazım bize bu ay.
Sayın Başbakan on beş Ocak iki bin yirmi bir tarihli e, aşı olduktan sonra kendileri e, koronavirüs aşısı yaptırdıktan sonra hedefimiz iki yüz bin aşı, iki yüz bin kişi aşılamak ve beş yüz bin aşı sayısına ulaşmaktır diyor ama e, ya bir tarih yok.
Evet. Ben Haziran sonu diye bir tarihi de verdiğini hatırlarım. Bakacağım ben de buna ciddi bir şekilde.
Olabilir. İlk etapta Google, Google'da önüme çıkan tarih bu.
Ama evet, yani şudur olay.
Buyurun.
Ee, biz en azından yani önümüzdeki hafta eğer Türkiye'den bir aşı teslimatı alacaksak bunun en az yüz bin olması gerekir.
Evet.
Ve şöyle de bir bizim için iyi olacak olan, yani madem ki Türkiye Cumhuriyeti şu anda Almanya'daki e, hem de e, Türk vatandaşı olan, aynı zamanda Alman vatandaşı olan araştırmacı şirketinde biliyorsunuz sahibi olan Uğur Bey'le temasta olup milyonlarca aşı, BioNTech aşısı bağlantısı yaptı ve bunlar şimdi şu anda Türkiye'ye gelmeye başladılar.
Evet.
Şimdi BioNTech aşısının da güçlülüğü madem ki bu kadar ispatlandı ve ilk dozda yüzde seksen koruyuculuğu olduğu söyleniyor. Aslında bizim Türkiye Cumhuriyeti'nden talep etmemiz gereken aşı da şu an için BioNTech olmalıdır. Niye olmalıdır? Madem ki ilk dozdan etkisini yüzde seksen gösteren bir eleman var, imkan var.
Evet.
En azından ilk dozda e, biz e, çok sayıda insanı bu dönemde aşılarsak ve bu kadar da koruyucudur, koruyucu, en koruyucu olan aşıyı ilk dozunu yaparsak demektir ki ciddi, ciddi anlamda rahatlarız. O yüzden özellikle önümüzdeki hafta gelmesi, e, geleceği söylenen aşıların aslında BioNTech olması da bence Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkı için çok önemlidir.
Evet.
Bu mesajın da verilmesi gerekir. Yani bugün benim konuşmam var. Konuşmamda bu detayı e, söyleyeceğim. Sıramda gelirse tabii, çok biraz gerilerdeyim biliyorsunuz, çok da uzuyor. Bazen iptal oluyor.
on üç kişi var. on üç on dört kişi var.
Yani ben galiba onuncu muyum, sekizinci miyim, neyim? Ee,
Siz on üçüncü sıradasınız. on beş kişi var.
Konuşun. O zaman iş gelmez bana sıra.
Konuşma sırası.
Ben bizimkilerden birine söylerim, söyler, bir şey değil, onu konuştuk.
Evet.
Sabahtan Cale Hanım konuştu zaten ikinci sırada. Ee, o zaten e, aşı isminden ziyade aşı gelmesi gerektiğini söyledi.
Evet.
Çok da do, e, gerekli bir durumdur şu an için. Yani bizim kısa vadeyi hemen söylüyorum çok uzatmadan.
Buyurun.
Türkiye Cumhuriyeti'nden aşı sayısının bize daha çok gelmesi için Türkiye Cumhuriyeti'ni ikna etmemiz gerekir. Bunu da anlatmamız gerekir. Ama şimdi biz her buluştuğumuzda e, abi kurultayda ben kazanmam lazım, bana yardım et dersem da halkımın ihtiyacı olanları söylemezsem ha, bu şekilde beklen yani sana ne yollasınlar diye.
Şu an Sayın Başbakan konuşuyor. Evet.
Artık Allah'a kalır.
Aşı konusunda biz size bir özür dilerim, sözünü kesmek istemem. Dün Sayın Sağlık Bakanı konuğumdu. E, aşı adı vermekten kaçındı burada. Yani biraz imtina etti ama evet, ancak benim anladığım kadarıyla büyük oranda bir e, Pfizer-BioNTech e, yani çünkü son Türkiye biliyorsun doksan milyon aşı anlaştı.
Haklı olarak doğrudur yaptı.
Büyük ihtimal Pfizer-BioNTech gelecek. Evet, buyurun.
Yani katılıyorum size. Yani ben de zaten beklentim, beklentimiz o doğrultudadır aslında.
Evet.
Ama bir hatırlatma olarak ben bunu söylemek istiyorum.
Tabii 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 tabii.
Yani bilimsel olarak da kanıtlanmış bazı noktalar üzerinden gittiğimizde yani ikinci doz aşı için zaman e, vardır.
Evet. İkinci doz aşıyı aylar sonra ister.
Hatta biliyorsunuz üçüncüye kadar giden durumu var ve en azından e, ciddi bir e, istikrarlı bir korunma sağlıyor bu durum.
Evet.
Uzun olduğu için ve güçlü olduğu için. E, e, bir de hızlı bir şekilde planlamamız gereken bizim ve dikkat etmemiz gereken e, en önemlisi açılımlarımızı yaparken. Şimdi açılım artık kaçınılmazdır.
Evet.
Ve doğru zaman da bu zamandır. Hatta on beş gün geç bile açıyoruz bence sınırları. Artı turizmle alakalı düzenlemeleri yapmada da on beş gün kadar geç kaldık.
Hı.
Ama filtrelemesi de doğru olması gerekir. Ama en önemlisi bu işin denetlemesi çok doğru olması gerekir.
Evet.
Ve kaçak olmaması için yani istismar, suistimal, torpil olmaması gerekir.
Evet.
Ki biz normal bir e, düzeyde bu üç ayı götürelim. Çünkü yaz ayında olduğumuz için risk alabilecek de en uygun dönemdir. E, ve bu riski aldığımız takdirde de kaçak da yapmadığımız takdirde normal bir düzeyde hastalığı da götürüp normal hayata dönüş olsun.
Evet.
Ama en son Eylül ayında okullarımızı açacağımızda gidişata göre bizim bence özellikle Temmuz sonunda bir değerlendirme yapmamız gerekir Levent Bey. Yani hastalık sayısına göre, e, girişlere, çıkışlara göre, bize gelen e, kişilerin geldiği ülkelerdeki işte renk durumuna göre biliyorsunuz bir renk haritası var, epidemiyolojik çalışmalar. Şimdi artık oturdu, başladı.
Evet.
Evet. En güzel şey de bu dönemde bu oldu şu an için. O da e, kişisel kişilerin merakıyla da olmuş bir şeydir öyle. Kendiliğinden de oluşmadı. Bir de e, yeni oluşan işte Sağlık Bilim Kurulu'nun Ee, özellikle içerisinde çok değerli arkadaşlarımız da çoğu bunların tıp insanları var ve onlar da tecrübelendi bence.
Evet.
Şimdi çok da kolay değil çünkü sadece sağlıkla ilgilenen bir kişi ne kadar da iyi olursa olsun, kendi uzmanlıklarında ne kadar da iyi bir doktor olursa olsun, e, tabii ki ekonomiden, bu ülkenin diğer yapısal e, sıkıntılarından haberdar olmayabilir ve belli bir süre geçmesi gerekir adapte olabilmesi için bu düzene. Ve o düzenin de doğrultusunda e, kararları üretme noktasında da daha başarılı olur zaman içinde. Ha bunu yapması gereken hükümetle başbakandır aslında yardımcı olması gereken kendilerine ama belli ki koordine noktasında zaten başbakanın sıkıntıları olduğu için sağlık kurulumuzun kendi üyeleri belli ki çalışmışlar.
Evet.
Şu anda sistemi oturttu görüyorum ben aslında sağlık kurulu. E, Sağlık kurulunun vermiş olduğu kararları da dışarıda uygulama noktasında hükümete ciddi anlamda e, büyük görev düşer. Yani Eğitim Bakanı e, benim haberim yok Sağlık Kurulu'nun eğitimi açtığından dememeli yani mesela gibi ve benzeri konular.
Evet.
Ya da Turizm Bakanı e, inanç turizminden nereden çıktı bu yasa benim haberim yoktu dememeli gibi. Mesela muhaceret yasasıyla alakalı biliyorsunuz.
Evet.
Bu, bu görüntüler halka gerçekten güvensizlik verdiği için halkın da moralini bozar. Bu ikinci de, e, kısa vadede dikkat edilmesi gereken husustur.
Reçet. Evet.
E, üçüncü husus da hem eğitimin açılma noktasındaki hazırlıkların şimdiden oturulup hazırlanması sivil toplum örgütleriyle birlikte, hem de üniversitede yüz yüze eğitimin e, kesinlikle öğrenciyi buraya da getirecek şekilde tasarlanıp organize edilmesi gerekiyor bu yaz döneminde.
Evet. Evet.
Bu yaz dönemi önemlidir. Yani geçen yaz dönemini gerçekten kaçırdık. Yani ben geçen yaz e, daha iyi performans beklerdim. Hı. Geçmiş Eğitim Bakanlığı'nda da. O da bir şey yapamadı. Bu yaz zaten artık gelmiş olduğumuz noktada ciddi tecrübelerimiz vardır. Doğru kurgulanmak için de imkandır. Ben sivil toplum örgütleriyle, özellikle öğretmen sendikalarıyla e, iyi bir diyalog kurulduğu takdirde ve aklı selim istişareler yapıldığı takdirde ciddi bir yol alınabileceğine ve ortak müşterekte buluşup e, olması gereken çocuklarımız için çizebileceklerine inanıyoruz. Ama gene geliyor her şey aşıya dayanıyor.
Evet.
Çünkü Eğitim Bakanı'nın vermiş olduğu bir söz var öğretmenlere. Ki haklı olarak o sözü aldıktan sonra öğretmenler de kendilerini o derecede güvende hissedip de bu eğitimi açacakları için oraya e, kendileri de e, dayanmış oldu. Her ne kadar da okula gidip öğrencilere ders vermek istese de bazı öğretmenler, onlar da e, vakaların çok olduğu dönemde korkuyorlardı.
Evet.
E şimdi vakalarda az iken bu planlamada yapılırsa, özellikle işte e, genç erkek öğretmenlere alka, bu şey AstraZeneca gibi aşılar Şu Rum kesiminden gelişinde evet. daha fazla sıkıntı olmayan uygulandığı takdirde. Çünkü kadınlarda pek tercih edilmiyor biliyorsunuz bazı evet. yan tesirler yaptığı için. Ee, hemen e, gelen aşılar da ilk etapta yaşça büyük öğretmenlere uygulanmaya başlanırsa e, Türkiye'den, işte o rakam çok önemli. O yüzden rakam çok önemli. Bir daha bizim eğitimimizi açabilmemiz için, turizmimizi de daha az riskle e, sürdürebilmemiz için en büyük ihtiyacımız aşı. Aşıyı yapabildiğimiz takdirde, hızlandırdığımız takdirde en azından maddi ihtiyaçlarımızı da daha öteleyebiliriz.
Evet.
Ve dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti de bize kaynak, kaynak aktarma sorunu yaşadığı için bu dönemde kaynak aktarması da çok acil olarak gerekmeyebilir, hem rakam da azalır diye düşünüyorum ben.
Evet.
Yani kısa vadede budur esas yapılması gereken ve odaklanması gereken konu.
Meclisin son sorum, e, merakla beklenen bu meclisin e, de kurulan, yani gerçi siz yoksunuz ama yani meclisten nasıl bir erken seçim kararı çıkacağıyla ilgili, bir seçim kararı çıkacağıyla ilgili, ara seçim, e, erken seçim, bu noktada hem bize teknik bilgi hem sizin siyasi görüşünüzü de katarak nasıl bilgi verebilirsiniz efendim?
Teknik olarak son e, almış olduğumuz e, tecrübelerden sonra ve bilgilerden sonra ara seçim kararı meclis okumadığı için ara seçim şu an yapılamıyor.
Evet.
Ara seçim kararı da geç okunur mu? Yasa yapılır. Belki bu biraz görecelidir. Gerçekten havada kalmış bir meseledir. Çok da böyle hassas bir meseledir. Çünkü anayasada e, normal seçimle bu ara seçimin maddeleri farklı farklı e, yorumlanır.
Evet.
E, ama görüntü şudur. Şimdi bir defa aslında e, hükümetin büyük ortağı kendi kurultayını e, bir şekilde e, odaklandığı için kendi kurultayına Nisan'da bir kurgu olarak ortaya konmuştur. Akılda başka bir şey vardır herhalde diye düşünüyorum ben. Ya Nisan'ı koyup belli bir zaman kazanıp arada belki e, kurultaya doğru giderken sekteye uğrarsa e, kendince düşündükleri başbakanın baskın seçime gitme ihtimali de çıkabilir. Başbakan olarak. Yani öyle bir ihtimal de olabilir. Yani bütün ihtimalleri sıralayalım burada. E, kurultaya girilir. Kurultayda geçen kurultayda yaşananların bir değişiği yaşanır.
Evet.
Veya tek aday çıkar biri, birileri karışır falan. Daha da başka şeyler yaşanacak. Sonrasında bir hemen bence yılbaşından önce bir seçime gitme ihtimali doğabilir. Erken seçime. Çünkü bu hükümetin bu mevcut haliyle e, ancak gidebileceği Haziran sonu e, şey kapanana kadar, E, meclis kapağına kadar zorlayacak bir şekilde.
Evet.
Çünkü her gün, her pazartesi e, öncesi belli talepler var gelip nisap vermek için. İşte çeşitli e, istekleri var şeylerin. E, elini taşın altına koyup da bu hükümete güven oyu vermiş tüm vekillerin ve bakan, bakanların e, ve onların e, istemiş olduğu şey, şeylerle, taleplerle bir şekilde cevap verip kendilerine işte nisabı sağlamaları için Ersan Bey her sabah uğraşıyor, her pazartesi sabahı.
Evet.
Bu da her pazartesi sabahı yaşanıyor. Yani o biz elimizi taşın altına koyduk diyen ve bu hükümeti kurmak için yanıp tutuşan, sonrasında da güven oyu veren milletvekilleri ve bakanlar e, her gün başka bir talepte bulunuyor başbakana ve benim talebim olmazsa ben nisap vermeyeceğim diye tehdit etmeye başlıyor pazar gününden.
Evet.
Yani o şekilde geçiyor şey aslında bu hükümetin yapısı. Ha böyle bir hükümet yapısı nereye kadar gider? Çok uzun gitmez, Nisan'a kadar gitmez bana sorarsanız. Görüntüye baktığımızda. Yani Ekim'de açılacak Ekim meclis, Ekim'de kurultay yapılacak, kurultay sonrasında ne olacak? Ulusal Birlik Partisi'nin. Bu arada Yeniden Doğuş Partisi'nde biliyorsunuz e, Bertan Zaroğlu işte ben istifa edeceğim dedi. Sonra bir şekilde birileri ona müdahale etti. İstifa etmedi. Destek vereceğim dedi. Sonra işte bir gün geleceğim, bir gün gelmeyeceğim. Geldiydim, kapıda durduydum, girmediydim, e, gittiydim, geldiydim. İşte bir gün katip koltuğunda oturur falan filan, o da ne yaptığını bilmez bir durumda. E, kendine göre herkes popülizm yapacak diye veya kendine göre başka e, oluşumlar yapacak diye milletin önünde, vatandaşın önünde kendi menfaatleri için çevrilen bir oyun. Bu da aşikar bir şekilde artık vatandaş tarafından görülüyor. Hiçbir güven verecek durum yok kamuoyuna. Kamuoyunu dinleyen de yok. Yani biz bunu arazide gördük.
Evet.
Ve son on beş günde ben çok enteresan bir cümle duydum on kişiden. E, ve duyduğum cümleler de muteber insanlardan bize söylenmiş. Ve şunu dediler, biliyor musunuz? Şu ana kadar Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne bu kadar kötü bir hükümet oluşumu Cumhuriyet, bu ülkede görülmedi dediler. Gelmiş geçmiş en kötü hükümetidir dediler bu hükümet için. Hı. Ve bunu söyleyenler eski muteber bürokratlar, ciddi anlamda bu ülkeye hizmet vermiş insanlar, iş insanları, aklı başında bir sürü başka işte çiftçimizdir, normal vatandaşımızdır. Hepsi bu cümleyi kuruyorlar. Bu cümleyi ben söylemiyorum. Yani bu cümleyi ben kendi kendime de oluşturmadım ve gerçekten de vatandaşın ağzından duyduğum için belli ki vatandaşımız her şeyin farkındadır diye düşünüyorum artık. Ve e, Önümüzdeki dönemin çok başka sıkıntılarla da bezeneceğini düşünüyorum. Özellikle bu hükümetin yapısından dolayı başka e, istemediğimiz görüntüler, nasıl Cumhurbaşkanlığında yaşadığımız e, olaylar gibi olaylar ve benzeri başka şeylerle de karşılaşabileceğimiz ihtimali de vardır. O yüzden e, bu arkadaşlar, bu hükümet aslında e, bu ülkeye şu anda ciddi anlamda zarar vermektedir ve bir an önce de gitmesi gerekir.
Evet.
Ha, yani ben şunu da söyleyeyim. Şimdi diyor ki herkes işte siz geldiğinizde ne yapacaksınız? Şimdi biz geldiğimizde bizim hükümetin bir ortağı olacağımız kesin Halkın Partisi'nin.
Evet.
Ben şunu söyleyebilirim Halkın Partisi'nin genel sekreteri olarak ve milletvekili olarak ve üç senedir o meclise giren, daha önce iş, iş hayatından gelen ve daha önce siyasetle ilgilenmeyen biri olarak biz elimizden geldiğince Kıbrıs Türk halkının burada yaşananların haklarını koruyarak buradaki yapının hak ettiğimiz noktaya gelmesi için sekteye uğraması noktasında da ciddi anlamda duruş sergileyerek sadece ülke çıkarına çalışmak için uğraşacağız Halkın Partisi olarak.
Evet.
Hiç kendi menfaatlerimizi veya kendi e, partisel çıkarlarımızı düşünme noktasında gene olmayacağız. Bunu size ben rahatlıkla söyleyebilirim çünkü arkadaşlarımın e, la yaşadıklarımdan birlikte yaptığımız pek çok olaydan bunu görebiliyorum. Bizim partimizdeki herkesin niyeti bu ülkeye bir şeyler üretmek, bu ülkedeki bozuk olan pek çok şeyi düzeltip daha iyi duruma getirebilmek. Ama biz geldik hükümetlere, sıkıntılar yaşadık. Tecrübemiz yoktu aslında, doğruyu söylemek gerekirse.
Evet.
Ciddi tecrübelendik şimdi aslında. Nelere öncelik vereceğimizi biliyoruz. Neleri daha sonraya koyacağımızı biliyoruz. E, vatandaşımızla da özellikle temas konusunda ihmal e, yapmayacağımızı, ilgilenmemiz gerektiğini öğrendik. E, bundan sonra da aynı istek ve aynı iradeyle de çalışmaya devam edeceğiz.
Çok teşekkür ederiz. Ben de size başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sizi yeniden burada görmek isteriz. Çok sağ olun.
Geleceğim inşallah.
Ee, sağ olun. Sizi de diğer e, hep arkadaşlar da tabii ki tüm siyasetimizi burada görmek isteriz. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Çalışmanıza başarılar dileriz. Çarçabuk çıkalım çünkü ana, e, öğlen bülteni başlayacak.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim.
Efendim Sayın Gülşah Sanver Manavoğlu'na çok teşekkür ederim. Çok sağ olsunlar. Değerli görüşleri için e, bizimle paylaştılar. Elbette muhalefet bakış açısıyla güncel siyaseti yorumladılar kendileri. Sağ olsunlar. Yarın saat on ikide yeniden görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın efendim.